Gülhabbe ile Her Şey YouTube kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Gölhisar e, Kibyira'dayız. Buradan bir takım çekimler yapacağız. Ama en önemlisi öğrenciler için dolu dolu güzel bilgiler alacağız. Bakalım bize bilgiyi verecek olan arkadaşımız neler anlatacak. Keyifli seyirler olsun sizlere. Evet arkadaşlar, burası Kibyra Antik Kenti. Şurası stadyummuş. Yani temsili çizimi şurada. Evet arkadaşlar, burası da Geç Antik Kent Anıt Mezarı. Ve evet, görüntüsü böyle. Yani temsili çizimi de böyle arkadaşlar. Burada anlatılmış. Tabii ki tamamını çekmemiz mümkün değil. Daha çok gezilebilecek yerler var.
Çok.
Yani daha da yukarıya çıkılabilir. Yukarılarda çok daha farklı gezilip görülecek yerler var elbet. Arkadaşlar, Kibyira'dan Gölhisar'ın görünüşü bu kadar güzel. Şöyle bir bakalım.
Her taraf ayaklarının altında. Her
Evet.
göl bile görünüyor.
Evet. Buradan manzara muhteşem arkadaşlar.
Gelip de görmek lazım buraları. Çok güzel yerler.
Kesinlikle. Evet. Bu kadar güzel yani. Manzaraya bayıldık. Ama hani Kibyira'yı bile her aşamasını iyice gezmek için çok zaman lazım. Anca bu kadar gösterebildik. Devamını siz göreceksiniz. Yani buraya gelince siz inceleyeceksiniz elbette. Evet arkadaşlar, Kibyira'ya giriş için e, bilet ücreti yirmi liraymış. Evet.
Evet, burası Burdur'un Gölhisar ilçesi. Misafirlerimiz bugün Kibyra Antik Kenti'ni gezdiler. Nasıl bir kent gezdiler? İsminiz neydi?
E, kanal ismimiz Gülhabbe ile Her Şey.
Evet, misafirlerimiz antik dönemde seksen bin nüfusu olan otuz bin askeriyle, iki bin atlı gladyatörüyle yirmi beş antik kenti yönetmiş bir kent gezdiler.
iki bin atlı gladyatör, seksen bin nüfus, otuz bin asker antik dönemde siz bugünün İstanbul'usunuz demektir. Kibyra Antik Kenti sadece Gölhisar ilçesinden de ibaret değildir. Kibyra Antik Kenti'nin sınırı bugünkü Antalya Korkuteli ilçesinden başlar, Muğla iline dayanır. Denizli Tavas ilçesi, Acıpayam ve Salda Gölü, Tefenni, Karamanlı dağ eteklerinden Korkuteli'ne bağlanır ve bu bağlamda yirmi beş antik kentin dört tanesi büyüktür. Bu dört büyük kent Balbura, Onianda, Olbasa ve Bubon antik kentleridir. Toplamında bu kentlerle beraber yüz yetmiş bin nüfusu idare etmiş bir kenttir. Kibyra Antik Kenti dericilik, demirçilik, kapkacak üretimiyle meşhurdur ama en büyük geliri ise Kibyra Antik Kenti'nin at yetiştiriciliğidir. Kibyra Antik Kenti'nden aldığınız bir atın fiyatı bugünkü Mercedes'in fiyatına eşit bir rakamla satılır. Dev bir bütçe oluşturmuşlardır ama kent antik dönemde bir aynı zamanda geçiş noktasıdır. Eğer bin sekiz yüz yıl önce gelseydi misafirlerimiz bugün bu kente kayıkla geleceklerdi.
Hmm.
Gölhisar Ovası'nın yetmiş beş bin, bin dönümlük bir tarım arazisine sahip ama bunun antik dönemde kırk beş bin dönümü sular altında. Tabii Kibyra Antik Kenti'nin hemen yakınında Antalya yolu üzerinde Söğüt kasabası var. Bugünkü Söğüt kasabasının olduğu yerde antik dönemde sularla kaplı bir bölgedir. Bunlar küresel dengesizliklerden sonra kara parçasına dönmüş ve tarım alanı olmuştur. Gene kentin etrafında dört beş tane daha göl yatağı sayabiliriz. Denizli ilçesinin Çameli ilçesi, e, bugünkü tarım alanı kullanılan alan da tarım, e, göl yatağıdır. Tabii bu göl yataklarından ziyade antik dönemde tarım alanı olarak kullanılır ve çiftlik yerleşimdir. Kibyra Antik Kenti'nin kuzey noktası ise tamamıyla bir krom madeni ocağıdır. Antik dönemde demirçiliğiyle meşhur olan bu kent krom madenlerini işleterek insanlara o dönemdeki savaş ve tarım malzemelerini ve evlerinde kullanacakları aletleri ürettiği bir kenttir. yüz dönümlük bir pazar yeri vardır. Antik kentin ana girişinde on bin kişilik stadyum sizi karşılar. Gladyatörlerin ve sporsal faaliyetlerin bir fiil gerçekleştiği, hiç durmadan kullanılan milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış bir kent yapısıdır. Kentin güneybatı tarafında yirmi iki oturma sırası, doğu cephesinde ise yedi oturma sırasından ibarettir. Yapı yüz seksen metre uzunluğunda otuz beş metre enindedir. Bu yapının üst kısmında da bir <clears throat> kilise vardır. Antik dönem tapınağı. Bu kilisede beş yüz metrekare bir alana oturtulmuş ve altıncı yüzyıldan sonra Bizanslar tarafından mezar odalarına çevrilmiştir.
Tabii kentin antik dönemde sekiz bin kişilik bir tiyatrosu var. Milattan sonra üçüncü yüzyılda yetmeyen tiyatroyu ilave etmişlerdir ama bu ilave de bu kentin demokratik olduğunu gösterir. Çünkü yapılan son ilave tüm bayanlara tahsis edilmiştir ve levhalanmıştır. Bu kentte Gladiatusler ve Slovlar sülalesi vardır. Bu iki sülale bu tiyatronun yapımının tüm masrafını üstlenerek onursal bir kent yapısı kazandırmıştır. İmparator <clears throat> o dönemde onlara da kentin tiyatrosunun ana noktası Diazon noktasına e, yazıt yazdırmıştır. Bu kentin, bu yapının yapılmasında ve kullanılmasında hiçbir zaman emeğini esirgemeyen Gladiatus ve Slovlar sülalesine sonsuz şükranlarımı sunarım diyerekten onları onurlandırmıştır. Gelelim kent yapısının en muhteşem yapısına, Odeum. Anadolu'da bir örneği daha olmayan bu yapının üç bin altı yüz kırk kişilik, ön cephesinde beş yüz kırk metrekare yekpare bir mozaik görürsünüz. Altı geometrik şekilli mozaiğin üzerinde kitabeler vardır. Bu kitabeler milattan sonra iki yüz kırk dokuz yılında yapılan bu yapının, döşemin iki yüz elli iki yılında bitirildiğini bahseder. Biz iki kardeş, Gladiatus ve Soptamus kardeşler, milattan sonra iki yüz kırk dokuz yılında başladığımız bu mozaiği kentimize bitirinceye kadar destek verip e, bitirmesine e, destek sağlayacağız derler ve iki yüz elli ikide bitirdiklerini ve kenti, halkı, imparatoru çok sevdiklerini belgelemişlerdir.
Belirtirler.
Tabi yapının tam iç noktasındaysa dünyada tek yedi renkli mermerden yapılmış opus sectile dediğimiz üç boyutlu Medusa başı görürsünüz. Ve bu hangi açıdan bakarsanız bakın gözleri size bakıyormuş gibi bir hissiyetle takip eder. Tabi bu yapının oraya yapılmasındaki ana unsur nedir?
Çok detaylı bilgi, evet.
Bu ana unsur antik dönemde Medusa'ya inanç gereği çok inanıyor ve çok güveniyorlar. Onlar Medusa'nın onları kötülükten, kötü şeylerden, kötü düşüncelerden korunduğuna inanarak o yapıya da onu yapıyorlar. Çünkü o yapının içine girdiğiniz zaman kötü düşüncelere sahip olmayacaksanız, inanç gereği olursanız taş olursunuz.
Çok teşekkür ederiz. O kadar kıymetli bilgiler ki
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık ya.
bunlar. Çok teşekkür ederiz. Peki bize bu bilgileri veren kişi kim?
Ben bu kentin en eski görevlisiyim.
Ne görevi?
Bu kente bekçilik olarak başladım. on sekiz yıl rehberlik yaptım. Şimdiki bir antik kenti ana girişinde muhtemetlik olarak görevime devam ediyorum. Ben İsa Eryurt.
Devam ediyorsunuz. Sizi kutluyoruz.
Saygılar, selamlar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağlıklı günler diliyoruz. Çok teşekkürler sizlere de gösterdiğiniz ilgi ve alaka için.
Asıl olan öğrenci bunu çok güzel
Sağ olun.
Evet, kesinlikle.
değerlendiriyor.
Öğrenciler için çok kıymetli
Evet.
Güzel bir tez konusu olur.
bilgiler de çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet dostlar, geldik Gölhisar Orman Parkı'na.
Çok methetti Nuriye Hanım. Biz de bir geri gelelim görelim dedik. E biz görürken sizler de görün istedik. Ha evet. Ocak yapılmış burada. Her gelen e, ayrıca ocak getirmiyor. Burada ocak kuruyor. Çekelim mi sizi de? Merhabalar. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Afiyet şifalar olsun. Keyfiniz bol olsun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Burada pek çok böyle ocaklar yapılmış. Bu güzel bir hizmet. Sizin gidip herhangi bir yerde ocak yakmanıza gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar. Bu kadar da güzel bir yer. Köy halkının keyifle zaman geçirdiği bir yerdir burası. Her bankın olduğu yerde bir ocak, bir de bankın üstüne gölgelik yapılmış. Evet, siz keyifle burada zaman geçirirken çocuklarınız da şu alanda keyifli zaman geçirecek. Yani herkes için güzel bir alan düşünülmüş. Ve büyükler için de spor alanları yapılmış.
Yukarıda hayvanat.
Evet arkadaşlar, parkın hemen üstünde bir alan var. At eğitim alanı herhalde burası. İzin alarak çekimi gerçekleştiriyoruz. Ne kadar zamanda bir atı eğitebiliyorsunuz? Tamam. Sonra konuşalım dedi, haklı. İş zor olmalı. Evet arkadaşlar, burada pek çok at var. Deve de var arkadaşlar şurada. Neden burada onu da bilmiyoruz.
Evet, yukarıda da seyirlik bir alan var. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim o yüksek tahta binaya çıktım. Oradan şehrin görüntüsü bu kadar da güzel. Hakikaten çok övüldü. Övüldüğü kadar da varmış. Biz çok beğendik burayı. Bu kadar güzel. Evet. Az önce uğradığımız park alanları da buradan çok net görülüyor. Ama soluğumu duymuşsunuzdur. Soluk soluğa kaldım. Yorucu bir yer ama keyifli bir yer. Evet, az önce kardeşim at koşturuyordu. Sordum, dedi ki abla şunu bir işimi bitireyim, cevabınızı vereceğim. Evet, bir ata eğitmek kaç gün alır?
Yani onunla bir bilgim yok. Normalde ben seyisim de e, antr antrenör geldi, eğitti, gitti.
Seyissiniz.
Ben devam ediyor.
Eğitti gitti. Ha, siz destek oluyorsunuz sadece.
Hı hı. Hı hı, devam ediyor.
Ama uzun zaman alıyordur tahminimce, değil mi?
Tabii, tabii bayağı bir. Bir ay, iki ay.
Burada siz bu atları niçin barındırıyorsunuz?
Yani gelen gideni bindiriyoruz.
Bindiriyorsunuz. Deve de öyle şekilde, o şekilde değil mi?
Çocukları. Yok, deve sadece duruyor.
Görüntü, gelen burada ata binebiliyor.
Hı hı. Evet.
Buranın tam adı nedir?
Ee, Gölhisar Millet Bahçesi.
Millet Bahçesi'nin hemen piknik alanının bir üstü.
Evet.
Evet, isteyen gelebilir arkadaşlar. Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Hayırlı günler diliyoruz. Kolay gelsin. Evet, burada zaman zaman gelinler fotoğraf çektirmeye geliyor. Karemizde görüldüğü gibi. Ve arkadaşlar, burası da hayvanat bahçesinin olduğu küçük bir alan. Evet. Böyle devam ediyor. Ve parkın içerisinde bir düğün salonu. Hemen karşısında son derece şık bir kafeterya.
Evet, böyle de bir alan oluşturmuşlar. Suni dere mi, dere midir burası? Yukarıdan akıyor. Suni dere değil arkadaşlar. Normal bildiğiniz dere. Evet, şu anda gösterdiğim derenin üstünde bir köprüdeyiz. O derenin devamı da buradan devam ediyor. Şöyle gidiyor. Ve o derenin devamında böyle bir değirmen var arkadaşlar. Evet, Gölhisar'ın meşhur kahvecisi Memiş'in çörek otu kahvesi. Kahvesi değil, kahvesi. Evet, bir içeri girelim bakalım neler göreceğiz. Evet, dışarıda böyle oturma yerleri mevcut. Şimdi içeri giriyoruz. Girişte ne gördük? Tavsiyeniz kalitemizdir. Biz buraya her geldiğimizde uğruyoruz sevgili dostlar. Daha önce öğrendiğimiz bir olay var. Bu burada olan bu tarihi eserlerin, tarihi eşyaların her biri bir kişiden hediyeymiş. Dolayısıyla tabii ki diyor ki bunlara baktığımda bir başka tarih görüyorum. Bir yaşanmışlık görüyorum diyor. Çünkü bunların hepsi belli bir zamanda kullanıldı. Hepsinin kendine göre ayrı bir özelliği var. Ayrı bir güzelliği var. Gece kaça kadar buradayız? Gece ikiye kadar buradayız.
Değirmen.
Ve el değirmeni var burada. Hakikaten burada bir tarih var.
Aynen, gerçekten öyle.
<laughs> Bu yazı hep dikkatimi çekmiştir. Her geldiğimde çekmişimdir. İlginç gelmiştir bu bana. Evet. Dediğim gibi burada bir tarih yatıyor. Şurada bir çalışan aileyi görüyoruz.
Çiftçi.
Çiftçi tabii. Bir çiftçi aile çalışırken. Dediğim gibi burada hep tarihi eserleri görüyoruz. Geldiğinizde buranın keyfi ayrı güzel. Farklı bir keyif var burada. Oo, şuraya farklı bir ortam kurulmuş.
Ve böyle bir ortam tekrar oluşturulmuş. Her bir köşesi ayrı bir tarih. Şurada bir beşik gördük. Evet, buranın sahibi.
En güzel Türk kahvesi çöreotu kahvesi. Bir kahve için gari. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Herkes gelsin değil mi?
Tabii herkes gelsin.
Herkesi buraya bekliyoruz.
Kahvelerimiz de pişiyor bakın bu şekilde.
Elinize sağlık. Bol müşterileriniz, bol bereketli işleriniz olsun.
Amin inşallah.
Çeşitleri var değil mi bu çörek otu kahvesinin?
Tabii.
Nedir çeşitleri?
Çöreotu kahvesinin sütlüsü var, sakızlısı var, çikolatalısı var, fındıklısı var. Bir de e, damla sakızlısı ve çikolatalısı var.
Ve sadesi var. Klasik olan.
Sadesi var. Evet.
Evet. Biz
Taş, taş değirmende özel olarak üretiyoruz.
üretiyorsunuz.
Ayrıca Trendyol N on bir hepsi burada da. Hepsi burada da satışlarımız var.
Tamamdır. Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili dostlar, geldik. E, Gölhisar'da Çörek Otu Kahvesi'ne. Neyim?
Ne bileyim.
Memiş'in yerine geldik. Buraya her geldiğimizde uğruyoruz. Bu defa gündüz uğradık. Her zaman gece uğruyoruz. Evet. Şöyle bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. Şurada su var. Daha önce geldiğimizde kullanat bardaktı. Bu defa kendi kupasının şey, testisine uygun bardağı var. Burada kahvemiz var.
Klasik.
Fin, evet, bu klasik olan fincanda içiyoruz. Ve ya fincanda pişirmişler. Ve lokum. Sunum bu şekilde arkadaşlar. Geldik. Keyfimiz bol olsun mu?
Olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım afiyet olsun her ikinize de.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İki ablamı karşıma aldım.
Amin. Hepimize inşallah. Evet.